Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, burası Makbaratul Beni Şübeyke diye geçmekte. Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzama'nın hemen yanı başında bir mezarlık. Tabi buradaki mezarlıkların hali bu şekilde. Buranın özelliği şu, cahiliye dönemindeki diri diri toprağa gömülen çocukların mezarlığı burası. Makbaratul Beni Şübeyke. Ve ondan da farklı bir anısı var ki hepimizin içini yaralayan, dağlayan Hazreti Sümeyye annemizin de şehit edildiği yer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buradan geçerken onların, Yasir ailesinin Sümeyye ile birlikte, Ammar bin Yasir ile birlikte işkence edildiğini görür ve onlara sadece ağlayarak, "Ey Yasir ailesi, kuşkusuz sizinle buluşacağımız yer cennettir" dediği, müjdelediği yer. Annemizin, Sümeyye annenin, Yasir'in şehit edildiği, oğlu Abdullah'la birlikte Ammar bin Yasir'in işkencelere uğradığı yer. Bu bölge. Rivayet, onun da buraya defnedildiği. Allah'ım şefaatlerine nail eylesin. Mekke-i Mükerreme'de çığlıkları Kabe-i Muazzama'ya kadar ulaşılan bir noktada Hazreti Sümeyye'nin, Ebu Cehil burada işkenceler yaparken, "Acele et, acele et ey Allah düşmanı, elbette ki biz cennete gideceğiz" diye haykırıp şehadete koştuğu yer işte bu bölge. Aziz kardeşlerim, Allah'ım Hazreti Sümeyye'ye bizi komşu eylesin. Allah'ım bizleri Hazreti Sümeyye'nin imanıyla, güzelliğiyle, irfanıyla birlikte eylesin. Şefaatlerine nail eylesin. Sizin selamlarınızı da iletiyoruz. Tüm kardeşlerimizin selamlarını iletiyoruz. Hem sahabeye hem Kabe-i Muazzama'ya dua ediyoruz, dua bekliyoruz. Esselamu aleykum ya ehled diyar minel mu'minine vel muslimin ve inna inşaallah bikum lahikun. Nes'alullah lena ve lekumul afiye. Makbaratul Beni Şübeyke.
Evet, burada sessiz çığlıkları olan annemizin hemen yanı başında büyük büyük oteller ve yabancı oteller. Kimi Hilton, kimi Swiss, kimi Intercontinental, kimisi bilmem ne, kimi Sheraton mesela. Allah Celle Celaluhu bizlere merhamet eylesin.